Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii bu Türk-Yunan sorunları, daha doğrusu bizim sorunumuz yok aslında. Yani Yunanistan'ın talepleri var genelde. İşte kıta sahanlığı konusunda, ondan sonra şey konusunda, karasuları konusunda, adalar konusunda, ondan sonra işte Efe hattı konusunda, uçuş kontrol bölgesi konusunda, Kıbrıs konusunda birçok konuda sorunlar var. Egaydaklar konusunda talepleri var. Türkiye'de bunları her seferinde konuşarak, görüşerek çözelim diye söylüyor. Ama o kadar büyük görüş ayrılığı var ki bu konuda. Yunanistan çok farklı bir pencereden bakıyor. Yani bu Yunanistan bunları hakkı olduğunu söylüyor. Sizin hakkınız yok, benim hakkım var. Sadece şunu konuşurum. Neyi konuşurum? Kıta sahanlığını konuşurum. Başka bir şey de konuşmam. Yani diğerleri benim hakkım zaten. İstediğimi yaparım şeklinde. İşte bu deniz hukuk sözleşmesine dayanarak böyle şeyler söylüyorum. Şimdi bunların böyle kısa zamanda çözülmesi mümkün değil. Ama bir başlangıç, her seferinde bunlar oluyor, başlangıç. Ama yaklaşan bir şey var, bir tehdit var. Bu yaklaşan tehdite karşı koymak için burada birlik gerekiyor. Yani hala iki ülke savaş için karşı karşıya geldiklerinde ya da ne bileyim karasuları için, diğer konular için, Kıbrıs için karşı karşıya geldiklerinde kendileri kavga ederken başka bir tehdit bölgeyi tehdit ediyor, NATO'yu tehdit ediyor, Avrupa Birliği'ni tehdit ediyor. Yani böyle bir konu var. Onun için o beyaz sayfa önemli. Ama tabii ki zaman zaman bazı aksaklar çıkabilir, konular tartışılabilir, görüşülebilir. Demin söylediğim gibi bazıları en azından Yunanistan'ın böyle yüksek perdeden konuşması engellenebilir ve işbirliği sağlanabilir dünyanın gelecekteki, bölgenin gelecekteki durumuna göre. Şimdi bakın Yunanistan bu toplantı tabii daha evvelden şey yapılan bir toplantı, tarihi belirlenen bir toplantı. Ama Yunanistan'ın bu kadar bu toplantıya böyle katılmasının nedeni bir parça kendine işte hava kuvvetleri biraz daha güçlendi vesaire falan, biraz daha fazla güvenmesi eşit şartlarda. Çünkü daha evvelden Türkiye çok daha bariz öndeydi bu konuyla ilgili, caydırıcılık konusunda. Birisi bu. İkincisi daha fazla alacak bir şey yok Yunanistan'ın. Yani para yok. Parası yok. Ekonomi kötüye gidiyor. Dünyada işte enflasyon, hayat pahalılığı, yeni yeni sorunlar çıkacak. Belki işte iklim sorunu dahil olmak üzere. Bütün bunlarla ilgili bölgesel sorunlar da olmak üzere Yani harcayacakları para yok. Dolayısıyla silah yatırmamaları gerekiyor parayı. Birisi bu. İkincisi, silah almakla, hava kuvvetleri almakla bu işin olamayacağını da anladılar. Nasıl anladılar zorla çözülemeyeceğini? İşte Hamas 30 bin kişiyle, hatta daha az mevcudu var. 300 bin kişilik bir şeye, Amerika'nın desteğinde, Avrupa'nın desteğinde 300 bin kişilik bir orduyla orduyu darmadağın etti. İsrail ordusunu darmadağın etti. Bu da ayrıca bakılması gereken bu konu. Aynı şey Ukrayna'da meydana geldi. Yani bu iş sadece silahla falan değil. Ve yıkım o kadar yüksek ki bu yıkımı karşılayacak ülke, yani bırakın ekonomisini, Avrupa ekonomileri bile ya da Amerikan ekonomisi bile bu yıkımı karşılayacak durumda değil. Milyarlarca dolarlık yıkım meydana gelmiş. Bunun bir şekilde karşılanması gerekiyor. Şimdi o zaman yapılması gereken konu, çünkü kavga edersek elimizdekini de kaptırırız. Hem Türkiye hem Yunanistan ortaya çıkan tehditte, ortaya çıkan stratejik durumda ya da ortaya çıkan jeopolitik durumda birçok şeyi kaybetmek durumundalar. Onun için birlikte olmak durumundalar. Ne pahasına bu çözülemeyen sorunlar, çözülmesi için zaman gerektiren sorunlar konusunda belki bunlara küçük küçük değinecekler. Çok fazla şey yapmadan iki ülkenin haklarını ya da egemenlik haklarını karşı karşıya getirmeden çözme durumu var. Bu aynı zamanda şunu gösteriyor. Yunanistan'ın Türkiye'nin F-16 almasını veya başka bir uçak almasını engellemesinin hiçbir anlamı olmadığını gösteriyor. Hiçbir anlamı yok. Yani işte görüyorlar İsrail'deki Hamas'ın çatışmasını görüyorlar. Öbür tarafta Yunanistan'la, düzeltiyorum, Rusya ile Ukrayna'nın çatışmasını görüyorlar. O zaman bu aynı zamanda bana göre Amerikan Kongresi'ni de bir parça yumuşatacak bir konu. İki ülkenin birlikte çalışması, olabilecek tehdide karşı bir araya gelmeleri ve bunun karşılığında zora sokar, aynı zamanda şeyi de güçlendirir diye değerlendiriyorum.
Peki paşam, tam da bunu soruyordum. Evet.
Yönetimi, yani Amerikan yönetiminin elini de güçlendirir kongreye karşı. Ya biz veriyoruz ama bakın neler oluyor. Türkiye, Yunanistan bu işi NATO'nun doğusunda bu işi birlikte yapacaklar. İşte Boğazların korunması, Karadeniz vesaire falan, bütün bunlara baktığımız zaman gerçekten Türkiye'nin durumu, Yunanistan-Türkiye ilişkileri Yani bozulması çok önemli bir konu. Bizim açımızdan da çok önemli. NATO açısından da çok önemli. Yunanistan açısından da çok önemli. Yani bu bölgeyi zayıflatmamak gerekiyor. Yani Avrupa'nın da ne olduğunu gördük. Yani bu bölge zayıflarsa Türkiye Yunanistan'la birlikte Avrupa'nın da yapacak bir şey yok. Yani Avrupa'da da işte görüyoruz Doğu Avrupa'yı, diğer ülkeleri, Fransa'yı, diğer ülkeleri hepsini onlar da yapacak bir şeyleri yok. Yani en fazla destek veriyorlar ve önümüzdeki dönemde büyük ihtimalle sadece doğudan değil, aynı zamanda yani doğu derken Avrupa'nın doğusundan bahsediyorum. Boğazlar dahil olmak üzere Avrupa'nın doğusundan bahsediyorum. Aynı zamanda Kafkasya, mesela Kafkasya'da, Güney Kafkasya'da sorunu çözdük. Yakında büyük bir ihtimalle Türkiye'yle ya da Azerbaycan'la arasında, Ermenistan arasında bir barış anlaşması yapılacak ve Türkiye büyük ihtimalle o yumuşamadan istifade etmek suretiyle Ermenistan'ın biraz gelişmesini sağlamak için belki sınır kapılarını açacak. Yani o duruma doğru geliyoruz. Orası toparlanmış vaziyette.
Evet.
Şimdi toparlaması gereken işte şey var. Şu anda savaşın olduğu, hatta savaş demeyelim de bir katliamın olduğu bir olay var. Onun bölgeye etkileri var. Doğu Akdeniz'deki enerjinin ve bu enerji yollarının o meşhur şeyden başlayan, Hindistan'dan, Mumbai'den başlayan şeye doğru Atina'ya kadar gelen, oradan Avrupa'ya gelen bir koridor var. O koridor konusu var. O koridorda Türkiye'yi ve Mısır'ı bir şekilde şey yapmışlardı, ayırmışlardı ya da bu işin dışında bırakmışlardı. Şimdi bunun da olamayacağını göreceklerdi. Yani Türkiye ve Mısır olmadan o bölgede tabii ki Amerika olmadan bu bölgede bir şey olması mümkün değil. Bu işe tabii ki Çin ve şey de katılacak. Yani böyle baktığımda bakın Sayın Cumhurbaşkanı'nın gezilerine bakın. Bu gezilerde öncelikle şeyle başladı. Birleşik Arap Emirlikleri ile başladı.
Başladı.
Arkasından Katar'a geçti. Yani Körfez ülkeleriyle görüştü. O bölgede de bir şey meydana getirmek durumundalar. Bir ittifak ya da en azından bazı sorunları bir tarafa bırakacak bir ittifak meydana getirmek durumundalar. Eğer böyle bir ittifaklar olmazsa o zaman şey yayılır. Yani Amerikan gemileri, uçak gemileri, şunları bunları evet bir yere kadar ama bir yerden sonra buna ihtiyaç var. Sadece gemiyi göndermek, sadece silah göndermek bir şey ifade etmiyor. Israrla bunu söylüyorum. Çünkü öncelikle bu bölgede Bu ülkelerin güçlenmesi, ittifak yapması gerekiyor. İttifak, kime karşı ittifak yapacaklar? Çatışmalara karşı, gelen tehdide karşı bölge patlama noktasına gelmiş.
Evet.
Bu patlamaların önlenmesi açısından. Çünkü her yerden sıkıştırıyorlar dünyayı. Yani güneyden de sıkıştırıyorlar. İşte büyük güney dediğimiz ya da uzak güney dediğimiz şeyden, Asya Pasifik'ten de sıkıştırıyorlar. Ve patlamalara hazır. Bir patlama, yani birisi azalıyor, öbür taraftan başka bir yanardağ patlaması gibi ya da fay çözümü gibi olaylar ortaya çıkıyor. Şimdi bunu ancak bölgede güçlü, mesela Kıbrıs konusu çok önemli Amerika açısından.
Evet.
Yani bakıyorum şimdi Kıbrıs konusu önemli. Niye önemli? Kıbrıs'ı mesela Güney Kıbrıs'ı kullanmak istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Başka Kıbrıs konusu şunun için de önemli. Rusya'nın Tarsus'ta şeyi var.
Üssü var.
Üssü var, deniz üssü var.
Evet.
Aynı zamanda Mersin'de şey var, bir nükleer santral yaptırıyoruz.
Nükleer santral. Evet.
İşte nükleer santralın hemen civarında önemli bir alan var Rusların kullandığı. Yani bütün bunların hesaba baktığımızda yeni bir eğer dünya düzeni gerekiyorsa bu kargaşanın en azından belli oyuncular açısından bitirilmesi gerekiyor. Yani Türkiye'yi kargaşaya atmayacak ya da Yunanistan'ı kargaşaya atmayacak ya da başka bir ülkeyi bölgede Mısır'ı kargaşasına sokmayacak.
Evet.
Bunlar temel noktalar. Bu temel noktaları sıkı tutmanız lazım. Bu noktaları tutarsanız o zaman bölgede <coughs> o kaosu kontrol hale getirebilirsiniz. Kontrollü bir kaosu da yönetmek daha kolay olur.
Evet.
Daha buralara da görmedik mesela çok küçük dokunuşları var. Rusların ve Çinlerin. Onların dokunuşları arttığı zaman neler olabileceğini bilmiyoruz. Yani bu konu da değerlendirmeli diye değerlendiriyorum, düşünüyorum.